Evlerimizi fiziksel olarak temizlediğimiz gibi enerjisel olarak da temizlememiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gün içinde tartışma yaşanabilir o evde, kendimizi öfkeli hissedebiliriz, kırgın, kızgın hissedebiliriz. O enerji maalesef evde kalıyor. Evet, gözle görünmeyen bir şey olduğu için bunların enerjisel olarak da temizlenmesi bizi daha huzurlu, daha uyumlu ve daha pozitif hissettirebilir. Bu da çok kolay bir pratiktir. Gözlerimizi kapatalım, var olan her şeyin yaratıcısı. Evimde bütün eşyalarımın üzerinden, tek tek kıyafetlerinizden de bunları deneyebilirsiniz. Hepsinin ruh parçalarıyla birlikte öfke, kızgınlık, kırgınlık, kin ve nefretin, hastalık ve ölüm enerjilerinin Yaradan tanımıyla temizlenmesini isteyelim. Boşalan yerlere Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin dolmasını isteyelim. Aile, huzur, güven, uyum hislerinin Yaradan tanımıyla yüklenmesini isteyelim. Eğer ki kötü bir gün geçirdiyseniz bu kıyafetinizin üzerinde de maalesef negatif enerjiler, etkiler kalıyor. Tartışma yaşanan bir günse eğer bu da kıyafetimizin üzerinde kalır. Kendi kıyafetlerimizi de başkalarına verdiğimiz eşyalarımızın da enerji alanlarını temizlememiz gerekir. Diyelim ki bir arkadaşımıza verdik ve bu arkadaşımızın ismi Ayşe olsun. O kıyafeti yıkadıktan sonra da yine enerji temizliği yapmamız gerekir. Bunu çok kolay, çok pratik bir şekilde yapabiliriz ki Theta Healing'de her şey zaten çok kolay. Gözlerimizi kapatalım. Var olan her şeyin yaratıcısı, eşyanızı sizden önce kim kullandıysa onun ruh parçalarının, öfkesinin, kızgınlığının bu kıyafetlerin üzerinden ya da eşyanın üzerinden Yaradan tanımıyla çözümlenmesi, temizlenmesi istenir. Boşalan yerlere koşulsuz sevgi yüklenmesi istenir diyebilirsiniz. Sadece yıkamanıza gerek yok. Enerjisel olarak bir temizlik de zaten yeterli olacaktır.